Abi bırak. Bir şey yapmayacağım ya. Hava alayım, yalnız kalayım.
Ya tamam, tek başına yalnız kalma, beraber yalnız kalalım. Tek başına yalnız kaldığında bir şeyler kuruyorsun kafanda.
Ne kuruyorum abi, ağlayacağım işte ya. Ne kurayım ben artık kafamda? Benim babam ölmüş ya.
Bırakmam, bırakmam.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan. Annemin yanında ağlama diyor abi. Feyza'nın yanında ağlama diyor. Ben nerede ağlayacağım lan? Benim babam ölmüş lan. Babam ölmüş benim babam.
Oğlum üzülmesinler diye öyle diyor Ali.
Abi senin de baban öldü ya. Bu nasıl bir acı? Nasıl geçecek bu acı? Bir akıl fikir ver. Kurban oldum ya. Ya.
Herkesin babası ölüyor Metin. Sıramız geldiğinde biz de baba olacağız. Öleceğiz.
Ben öleydim onun yerine. Ben öleydim ya.
Yok yok, ben öleydim yok. Çocuklar babalardan önce ölmesin. Sırayla olsun her şey.
Abi içim acıyor ya.